كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Cehenneme girecek. Tabi en sonunda da bir ekleme de yapacağız. 1. Allah Celle Celaluhu ortak koşanlar. Bakın Mümin Suresi. Sonra onlara Allah'ı bırakıp da koştuğunuz ortaklar nerededir denilecek. Onlar da bizden uzaklaştılar. Zaten biz öncekileri hiçbir şeye tapmıyorduk diyecekler. İşte Allah Celle Celaluhu kafirleri böyle şaşırtır. Bu sizin yeryüzünde haksız olarak şımarmanızdan aşırı derecede sevinip böbürlenmenizden ötürüdür. İçinde ebedi kalmak üzere cehennemin kapılarından girin. Kibirlenenlerin dönüp gidecekleri yer ne çirkin bir yerdir. Birincisi Allah'a ortak koşanlar. 2. Allah'a ve Resulüne asi gelenler. Nisa suresi. Her kim Allah Celle Celaluhu ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a yani peygamberine karşı isyan eder ve sınırlarını aşarsa Allah Celle Celaluhu onu devamlı kalacağı bir ateşe sokar ve onun için alçaltıcı bir azap vardır. 3. Ahireti inkar edenler. Cennet ehli cehennem ehline biz Rabbimizin bize vaat ettiği gerçeği bulduk. Siz de Rabbinizin size ne vaat ettiği gerçeği buldunuz mu deseniz cennetlikler diyecek. Biz hakikati gördük. Cehennemliklere soruyorlar. Peki siz ne yaptınız? Siz de gerçeği buldunuz mu? Onlar diyecek ki evet derler ve aralarında bir çağrıcı, bir münadi Allah'ın laneti zalimlerin üzerine olsun diye bağıracak. Onlar Allah'ın yolundan alıkoyan ve onu eğip bükmek isteyen zalimlerdir. Onlar ahireti inkar edenlerdir. Araf suresi 44. Arkadaşlar ahireti inkar edenin gideceği yer cehennemden başka hiçbir yer değil. 4. Ayetleri yalanlayan ve büyüklenerek onlardan yüz çevirenler. Araf suresi 36. Ayetlerimizi yalanlayanlar ve büyüklenip onlardan yüz çevirenler var ya, işte onlar ateş ehlidir ve orada ebedi olarak kalacaklardır. 5. Allah'a ibadetten yüz çevirenler. Mümin suresi. Rabbimiz şöyle buyurdu. Bana dua edin kabul edeyim. Çünkü bana ibadeti bırakıp büyüklük taslayanlar aşağılanarak cehenneme girecektir. 6. Kitabı ve Resullere gönderileni yalanlayanlar. Mümin suresi 70. Onlar kitabı ve peygamberlerimize gönderdiklerimizi yalanlayanlardır. Onlar yakında gerçeği göreceklerdir. Yani cehennemi. 7. Allah yolundan alıkoyanlar. Arkadaşlar sohbete gelenleri alıkoyanlar, namaza gidenleri alıkoyanlar, Onlar Allah'ın yolundan alıkoyanlar ve onu eğip bükmek isteyen zalimlerdir. İşte onlar ahireti de inkar edenlerdir. Ahireti de inkar edenler. Nerede geçiyor? Araf suresi. 8. Kafirler yani küfredenler. Resulüm inkar edenlere de ki yakında mağlup olacaksınız ve cehenneme sürüleceksiniz. Orası kalınacak ne kötü bir yerdir. Ali İmran suresi 12. 9. Kıyameti inkar edenler. Onlar üstelik kıyameti de yalan saydılar. Bize ise kıyameti inkar edenler için alevli bir ateş hazırladık diyor Allah Celle Celaluhu. Furkan suresi 11. 10. Cehennemi yalanlayan fasıklar. Secde suresi 20. Yoldan çıkanlar ise onların varacakları yer ateştir. Oradan her çıkmak istediklerinde geri çevrilecekler ve onlara yalandır deyip durduğunuz cehennem azabını tadın denir. Secde suresi 20. Bunun örneğini görmüyor musunuz arkadaşlar? Görüyoruz kim? Al sana İlyas Salman. Ne cennet var ne cehennem var kardeşim diyor. Hiçbirine inanmıyorum diyor. Allah Allah. Yani gözümüzün önündeki adam bu. İnkar edecekler. Ama gireceği yer tadın cehennemin azabını ayet. 11. Din ve hesap günü inkar edenler. Müddessir suresi. Onlar cennetler içindedirler. Günahkarlara ise siz şu yakıcı ateşe sokan nedir diye uzaktan uzağa sorarlar. İşte onlar cevap verirler. Biz namaz kılanlardan değildik. Yoksulu doyurmuyorduk. Batıla dalanlarla birlikteydik. Arkadaşlar günahkarlarla beraberdik diyorlar. Cehennemdeki adamlar. Namazsız abdestsizlerle beraberdik diyorlar. Ceza gününde yalan sayıyorduk. 12. Büyüklük taslayanlar. Zümer suresi 60. Kıyamet gününde Allah Celle hakkında yalan söyleyenlerin yüzlerinin kapkara olduğunu görürsün. Kibirlenenlerin de kalacağı yer cehennem değil midir diyor Allah Celle Celaluhu. 13. Müsrifler, ölçüyü taşıranlar, yani israf edenler. Mümin suresi. Gerçek şu ki sizin beni davet ettiğiniz şeyin dünyada da ahirette de davete değer bir tarafı yoktur. Dönüşümüz Allah'adır. Aşırı gidenler de ateş ehlinin kendileridir. 14. Büyük günah işlemekte direnenler. Vakıa suresi. Onlar büyük günah işlemekte direnir dururlardı. Arkadaşlar onlar büyük günah işlemekte, buradan iki anlam çıkar. Hem müşrikler habire Allah'ı inkar ediyordu, inat ediyorlardı. Bize olarak nasıl yapacağız? Mesela adam büyük bir günah tutulmuş. İşte habire iddia ediyor. İşte ne bileyim at yarışı oynuyor, zina ediyor. Büyük günah. Bunda inat edenler, inadına yapanlar. 15. Mal toplayıp sayan ve kendi malını ebedi kalıcı sananlar. Hümeze suresi. Arkadaşlar Hümeze suresi de yaptık onu herhalde biz. Hümeze suresini burada yaptık. <coughs> Onu da inşallah YouTube'dan dinleyin. Yani mal toplayıp mal biriktirenler. Ahirete değil dünyayı çalışanlar. 16. Altın ve gümüş biriktirip Allah yolunda harcamayanlar.
Tevbe suresi. Ey iman edenler, biliniz ki hahamlardan ve rahiplerden birçoğu insanların mallarını haksız yollardan yerler ve insanları Allah yolundan engellerler. Altın ve gümüşü yığıp da onları Allah yolunda harcamayanlar yok mu? İşte onlar için elem verici bir azabı onlara müjdele diyor Allah Celle Celaluhu. 17. Yeryüzünde haksız yere şımarıp böbürlenenler. Mümin suresi. Bu sizin yeryüzünde haksız olarak şımarmanızdan ve aşırı derecede sevinip böbürlenmenizden ötürüdür. İçinde ebedi kalmak üzere cehennemin kapılarından girin. Kibirlenenlerin dönüp gidecekleri yer ne çirkindir buyuruyor Allah Celle Celaluhu. Ya hepsi başlı başına bir mevzu ama kısa kısa geçiyoruz. Zaten önemli olan başlıklar. 18. Allah'ın yolunu eğip bükmek isteyenler. Araf suresi. Onlar Allah yolundan alıkoyan ve onu eğip bükmek isteyen zalimlerdir. Onlar ahirette inkar edenlerdir. İki taraf cennetlikler ve cehennemlikler arasında bir perde ve Araf üzerinde de herkesi simalarından tanıyan adamlar vardır ki bunlar henüz cennete giremedikleri halde girmeyi umarak cennet ehline selam size diye seslenirler. 19. Zalimler. Arkadaşlar zalimden maksat nedir? Hem insanlara zulmeden hem de kendi nefsine. İnsan en büyük zulmü ne yapar arkadaşlar? Kendine yapar. En büyük zalim kendine, kendi nefsine zulmedendir. Yani günahlara dalan. Sad suresi. Yok. Araf suresi. Zalimler için, onlar için cehennem ateşinden döşekler, üstlerinde örtüler vardır. İşte zalimleri böyle cezalandırırız. Arkadaşlar yani zalimlerin cezası şudur. Onlara zemine ateşten döşek serilecek. O adamı onun üstüne yatıracaklar. Üzerine aynı bir yorgan serer gibi ateş serilecek. Ve onun içinde dönüp duracak. 20 azgınlar. Sad suresi 55. Bu böyle ama azgınlara kötü bir gelecek vardır Allah Celle Celaluhu. Aman ya Rabbi. 21. Dalalet üzere olan atalarını takip edenler. Saffat suresi. Onlar orada tartışırken benim meleği âlâ hakkında hiçbir bilgim yoktu. Ben ancak apaçık bir uyarıcı olduğum için bana vahyolunuyor. 22. Arkadan çekiştirip yüze karşı eğlenenler. Arkadaşlar arkadan konuşup gıybet edenler. Müslüman, bak gıybet edenler ayrı. Gıybetle alakalı bir sohbet daha yapacağım inşallah. Onu tekrar etmemiz lazım sürekli. Onun haricinde Müslümanlarla yüzüne karşı güler, eğlenir. Münafıklar yani. Güler, eğlenir Müslüman. Selamünaleyküm kardeşim. O mübarek ne mübarek. Eve bir gider. Bırak kardeşim. Akşama kadar bunlarla uğraşıyoruz ya. Bıktım artık diyor artık yalancı numarası yapmaktan.
23. Yoksulu doyurmayanlar. Müddessir suresi. Onlar cennetler içerisindedir. Günahkarlar ise onlar soracaklar, sizi bu ateşe sokan nedir? İşte onlar diyecek ki biz yoksulu doyurmuyorduk. Allah Allah. 24. Batıl ve boş işle uğraşanlar. <coughs> Arkadaşlar batıl nedir? Hak olmayan. Hak ve batıl. Hak ve batılın savaşı ne zaman başladı arkadaşlar? Hazreti Adem'den başladı. Ne zamana kadar sürecek? Kıyamete kadar sürecek. Hak ile batılın savaşı kıyamete kadar sürecek. Şimdi bazı Müslümanlar diyor ya, ya arkadaş bu bitmiyor mu, bu kafirler, bu zındıklar ne oluyor ya? Ayet. Hak ile batıl devam edecek böyle kıyamete kadar. Biz ne yapacağız arkadaşlar? Hakkın yanında olacağız. Hakkı savunacağız. Ve 25. Tahmin edin nedir arkadaşlar? Ben söyleyeyim. Namaz kılmayanlar. Evet. Namaz kılmayanlar. Bak 25 kişi cehenneme girecek, 25 kişi sayıyoruz. En sonunda kim çıktı arkadaşlar yine? Namaz kılmayanlar. Arkadaşlar bu işin kurtarırı yok. Müslümansan hani her sabah kalkıyorsun, işte ne bileyim tuvaletine gidiyorsun, üstünü giyiniyorsun, nizami olarak her sabah işe gidiyorsun değil mi arkadaşım? Gidiyorsun. Öğlen paydos zili çalınca koşa koşa yemek gidiyor musun kardeşim? Gidiyorsun. 3 çayı 5 çay gelince kardeşim koşa koşa içiyor musun? İçiyorsun. Akşam eve geliyorsun, acıkıyorsun. Yiyor musun kardeşim? Yiyorsun. Peki gece olunca ne yapıyorsun kardeşim? Yatıyorsun. Bunları yapıyor muyuz arkadaşlar? Yapıyoruz. Yapacağız zaten, mecburuz. Bunlara nasıl mecbursak 5 vakit namaza da mecburuz arkadaşlar. Namaz kılmayanların yeri Firavun, Ebu Cehil, Haman, Karun. Bunlar ya. Nemrut. En büyük 5 kafirle yan yana yanacak namaz kılmayan Müslüman. En büyük. Ne demek be kardeşim ya? Bu nasıl bir rezilliktir ya? Allah Allah. He şimdi gelelim mevzuya. Ancak kim bu ahvallerinden tövbe ederse, tövbe. Tövbe arkadaşlar ya. Ya Rabbi affeyle, ben günah adadım. Mesela burada belki inşallah hepiniz 5 vakit namaz kılıyorsunuz. Ben öyle hüsnü zannediyorum. Şu anda aramızda namaz kılmayan varsa ya da yarım yamalak kılan varsa hemen bu akşam karar verecek. Yoksa bak bugün bir kardeş mesaj attı. Kime? Sana mıydı başkanım? Eyüp müydü? Birine bak bizim bir kardeş vardı sohbetlere gelen. 17 yaşında bir akrabası mıydı? 17 yaşında yeğeni kalp krizi geçmiş, anında ölmüş. Hiçbir şey yok. Sapasağlam. 17 yaşında. Arkadaşlar Şu anda burada herhangi birimiz olduğumuz yere düşebiliriz. Adam 17 yaşında demezsin ki ya Allah hayırlı olsun, genç adamsın, yaşarsın. Diyorlardı belki ona düne kadar. Sapasağlam adamsın kardeşim. Ne oldu? Bir anda gitti. Ölüm ne zaman gelecek belli değil. Günahlarımız çok olabilir. Namaz kılacağız. Zina desen o namazı kılacaksın. Onun günahı ayrı, onun günahı ayrı. Anlatamıyoruz ki. Şeytan diyor ki ulan sen ne bozuk adamsın. Zina diyorum bari namazı bırak. Ya şeytanın işi bu. Şeytan sana olacak ya yürü git lan diyeceksin. Ben namaz kılacağım kardeşim. Ben bir hata ettim. Allah affetsin. Kumar oynadın. Tövbe et hemen namaza. Hemen. Büyük günah işince şeytan bizi hemen namazdan alıkoyuyor. Hayır. Devam edeceğiz.